İyi günler. Koşuyolu Yüksek İhtisas Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden Kardiyoloji Uzmanı Doçent Doktor Cem Doğan ben. Bugün size soğuk havanın kardiyovasküler sistem üzerine etkilerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi havaların soğumasıyla özellikle bu dönemde Covid başta olmak üzere diğer grip hastalıkları ve zatürre gibi şeylere, hastalıklara, bulaşıcı hastalıklara karşı ekstra tedbir almamız gerekiyor. Bunun dışında soğuk havanın kendi vücudumuzda özellikle kalp damar sisteminde yaptığı bazı olumsuz etkiler ve bunlara karşı ne tür önlemler alabiliriz, onlardan bahsetmek istiyorum. Soğuk hava en önemli etkisi vücutta soğuk havaya maruz kalınca tüm damarlarda spazm dediğimiz büzüşme meydana gelir. Bu spazmın birkaç tane önümüze çıkardığı sorun bulunmaktadır. Birincisi, bu spazm eğer kalp damarlarında olursa göğüs ağrısı ve kalp krizini tetikleyebilir. İkinci bir durum, bu spazm diğer vücut damarlarında da meydana geldiği zaman özellikle tansiyonun artışına ve tansiyon ataklarına, yüksek tansiyon ataklarının görülmesine neden olur. Bunun dışında bir diğer durum, bu yüksek tansiyon ve spazma karşı kalp diğer organlara oksijen bakımından zengin kanı pompalamak için daha fazla çalışacağından kalp yetersizliğinde de bir artış görülebilir. Bir diğer durum, soğuk hava ritim bozuklukları, özellikle yaşlı hastalarda atrial fibrilasyon dediğimiz ritim bozukluklarının artışına neden olabilir. Soğuk hava aynı zamanda kalp damar sistemindeki kanda pıhtılaşma eğilimini artırarak kalp krizini, inme gibi olayların da artışına neden olmaktadır. Kalp yetmezliği olan kişiler özellikle soğuk havalarda hem artan tansiyon, hem kalp krizi, hem de ritim bozuklukları açısından dikkat etmeliler. Hipotermi dediğimiz bir durum ise vücudun alışılmadık derecede soğuk havaya uzun süre maruz kalması sonrası ortaya çıkar. Özellikle kardiyovasküler sistem ve sinir sistemi üzerinde ciddi hasarlara neden olabilir. Başlıca bulgular olarak hipotermide titreme, zayıf nabız, kafa karışıklığı ve konuşma bozukluğu gibi durumlar ortaya çıkabilir. Soğuk havada ayrıca yapılan bazı işler, özellikle bahçe işleri, dışarıda yapılan aktiviteler, spor aktiviteleri, bu gibi durumlarda ekstra özellikle dikkat etmek gerekmektedir. Eğer alışılmadık bir iş yapılacaksa, normal rutininizde olmayan bir iş yapılacaksa, bunların soğuk havada yapılmaması, yapılacaksa da daha fazla tedbir alınarak yapılması önem göstermektedir.
Soğuk havalarda alabileceğimiz birkaç tane tedbir bulunmaktadır. Birincisi, soğuk havaların yaklaştığı bu dönemlerde eğer rutinimizin dışında yapacağımız bir fiziksel aktivite, egzersiz programına başlayacaksak öncelikle kendi kalp damar hastalıkları uzmanımıza bir danışıp gerekli tetkikler ve tedbirler alındıktan sonra bu tür işlere başlamak daha mantıklı. İlk yapacağımız tedbir nedir soğuk havalarda? Birincisi, soğuk havaya maruz kaldığımız zamanı kısaltmak. Yani dışarıda geçireceğimiz zamanı kısıtlamak, dışarıda yapılacak egzersizleri daha kısa sürelerde yapmak, eğer mümkünse bunları ertelemek gerekmektedir. Eğer dışarıda aktivite yapacaksak ya da dışarıda bir işimiz varsa bu dönemde soğuğa karşı önlemler alıp sıkı giyinerek, özellikle baş, boyun ve ellerin düzenli bir şekilde, düzgün bir şekilde örtülerek vücudun ısı kaybetmesini önlememiz gerekmektedir. İkincisi, kendimizi çok fazla zorlamayalım soğuk havalarda. Yani rutinde yapacağımız egzersizlerimiz, açık hava egzersizlerimiz varsa bunları havanın biraz daha ısındığı dönemlerde yapmak, mümkünse kapalı ortamlarda yapmak, daha sıcak ortamda yapacaksak da kısa sürelerle ve daha sık tekrarlarla yapmak daha mantıklı olabilir. Bir diğer durum, soğuk havalarda dışarıda olan aktivitelerimiz sırasında biz tedbir olarak giyineceğiz ama bu giyinmenin de etkisiyle hem aktivite artı sıkı giyinmenin etkisiyle vücutta ciddi bir terleme ve sıvı kaybı olabilir. O yüzden soğuk havalarda hiç fark edemediğimiz gibi gizli tehlike de sıvı kayıpları ve yetersiz sıvı alımlarıdır. O yüzden soğuk havalarda terlemenin arttığı dönemlerde sıvı alımımıza dikkat etmemiz gerekmektedir. Grip aşısı bir diğer alacağımız tedbir ama bu kimler için geçerli? Sağlık Bakanlığı'nın ve kılavuzlarımızın belirlediği risk grubunda olan hastalarda belirli dönemlerde grip aşısı yapılması ve belirli bir aralıklarla da zatürre aşılarının yapılması hayati önem arz etmektedir. Bu hastalıklar özellikle kalp yetersizliği olan, kalp damar hastalığı olan ileri yaştaki bazı hastalarda ağır seyredebilmektedir. Ve soğuk havalarla birlikte bu atakların sıklığı artacağı için bunlar için grip aşısı ve zatürre aşısı gibi önlemlerimizi almalıyız. Bir diğer durum alkol tüketimi. Kış aylarında alkol tüketimini kısıtlamamız lazım. Çünkü alkol bize yalancı bir ısınma hissi vererek soğuğu algılamamızı azaltabilir. Aynı zamanda bu soğuk havalarda alkolün dışında sigara ve kafeinli içeceklerin tüketimini de kısıtlamak gerekmektedir.
Soğuk hava dediğim gibi bir fizyolojik stres nedenidir. Tüm vücuda, özellikle de kalp damar sistemine ciddi bir etkisi bulunmaktadır. Dolayısıyla soğuk havanın başladığı bu dönemlerde gerekli tedbirleri alarak sağlığımızı korumamız gerekmektedir. Bununla ilgili gerekli basit birkaç tedbirle sıkıntı yaşamadan kış mevsimini atlatabilir ve güzel havaların tadını çıkarabiliriz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.